Evet, bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Tarih 7 Haziran 2025. Sabah 8'e çıkıp Sarıyer, Fatih, Beşiktaş, Üsküdar, Çamlıca Kulesi ve hala Çamlıca Tepesi'ndeyiz. Bütün günümüz saat şu an 7'ye 5 geçiyor. Bütün günümüzü burada geçiriyoruz. Eve gitmeye çalışıyoruz ama bugün işte gece evde olacağız gibi. Devam.
Arkadaş saat 8, şimdi saat kaç ya?
Saat şu an 7'ye 10 geçiyor.
7:10 geçiyor yani. Sabah 8'de çıkmışız ha.
Sabah 8'de çıkıp akşam olacak şimdi. Eve giden kadar 10-11'i bulacak. Bakalım, Allah kerim.
Üsküdar.
Arabamız da yok.
Arabamız
Üsküdar'da mahsur kaldık.
Aynen.
Eğer arabası olan bizi kurtarsın. Yoksa yani gece burada kalacağız. Polislerle aramız bozuk zaten.
Evet, bizimkiler de yolda.
Diğer üyeler de aşağıda gidiyor.
Abi biz ne yaşıyoruz abi? Sabah 8'de çıktık, saat 7 ya. Daha Çamlıca Kulesi'nin oradayız.
Çamlıca Tepesi'ndeyiz.
Bak daha Çamlıca arkadaşlar, Çamlıca Kulesi. Arkadaşlar daha Çamlıca Kulesi'ndeyiz ya.
Evet, kule hala, yani şu kuleyi kaybedemedik hala. Yani bu işin sonu yok gibi gözüküyor. Sağ salim bir semte dönersek artık ne olur bilmiyorum.
Oğlum bunda dönme yok mu? Kendimizi göstermek için.
Yani niye yok sende?
Buna mı basıyoruz acaba?
Yok, o durdurur. Ha, ona bir bassana. Fotoğraf çekiyormuş lan. Evet.
Şu ne?
Bize çevirsene, kamerayı çevir. Kamerayı şöyle çevir, şöyle tut. Evet. Yani sıkıntı. Sıkıntı çok büyük.
Hala yollardayız arkadaşlar. Hala yollardayız. Saat akşamın 7'si ya.
Yürü yürü bitmiyor.
Ayaklarımız pert oldu, pert. Evet,
Evet, hala Gebze'den bahsediyorlar.
Ulan taksiye para versek taksiye verecek paramız yok anasını satayım.
Yani en kestirme yoldan
Şu saate bakar mısınız arkadaşlar? Saate bak ya. Bakayım.
Telefon çalıyor.
Saat 7:10 geç. Telefon çaldı arkadaşlar. Oğlum o şimdi o metro ana baba günü ha.
Polisler de var, her yerde polis var. İnşallah başımız belaya girmez bugün. Sağ salim eve dönersek çok iyi olur. Her an gasp edebilme şansımız çok yüksek.